Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, inanılmaz bir haber geldi. Türkiye o ülkede harekete geçti. Çin'in tüm planları alt üst oluyor. Kıymetli izleyenler, Karanfil Grup Yönetim Kurulu Başkanı Murtaza Karanfil, Türk iş insanları olarak Afrika ve yakın bölgelere sattığımız ya da satacağımız ürünleri Libya'da daha uygun fiyata üretebilir ve bu sayede hem bölgede hem de dünya genelinde Çin'in liderliğini dahi zorlayabilecek bir güce ulaşabiliriz açıklaması yaptı. Karanfil Grup Yönetim Kurulu Başkanı Murtaza Karanfil, Türkiye'nin önde gelen şirketlerinin Libya ve Afrika'da önemli işler almaya başladığını kaydetti. Karanfil Grup'tan yapılan açıklamada görüşlerine yer verilen Karanfil, özellikle Libya'da yatırım yapmak için ciddi bir potansiyel olduğunu, Türk iş insanları olarak Afrika ve yakın bölgelere sattıkları ya da satacakları ürünleri Libya'da daha uygun fiyata üretebilir, bu sayede hem bölgede hem de dünya genelinde Çin'in liderliğini dahi zorlayabilecek bir güce ulaşabileceğini belirtti. Jeopolitik konumunun değeri ve bugünün dünyasının ihtiyaçları göz önünde bulundurulduğunda Afrika'nın nedenli önemli olduğunun bir kez daha anlaşıldığını dile getiren Karanfil, bu kıtanın hem küresel güçlerin dış politikalarında öncelik verdikleri hem de tarih boyunca kontrol etmek istedikleri önemli bir bölge olduğunu açıkladı. Karanfil, gelecek yüzyıl boyunca dünyanın neredeyse tamamının Afrika'ya yöneleceğine vurgu yaparak küresel düzenin getirmiş olduğu hakimiyet alanını genişletme politikaları yarışında geri kalmamak için dış ticaret reformlarımızı Afrika'ya hitap edecek şekilde tasarlayıp geliştirmeliyiz ifadelerini kullandı. Libya'nın stratejik konumu itibariyle dünya tarihinde her zaman önem teşkil ettiğini aktaran Karanfil, bu ülkenin hem devletin hem de özel sektörün yatırım projeleriyle yer alabileceği dünya üzerindeki en önemli cazibe merkezlerinden olduğunun da altını çizdi. Karanfil, Libya'da 24 Aralık 2021'de yapılması planlanan ancak hayata geçirilmeyen seçimler sonrası yaşanan belirsizliğe işaret ederek şunları kaydetti. Böyle bir ortamda tarafları bir araya getirmek ve diyalog kanallarını geliştirmek için çaba gösteren Birleşmiş Milletler, Libya Özel Temsilcisi, Libya'da seçim çıkmazındaki tarafları bir araya getirerek diyalog kanallarını geliştirme girişimleri oldukça değerlidir. Karanfil Grup Yönetim Kurulu Başkanı Karanfil, Türkiye'nin ilk andan itibaren Libya'nın yeniden inşa etme ve kendi hikayesini oluşturma isteğini gördüğünü, bu noktada gerekli hassasiyeti gösterdiğini ve göstermeye devam edeceğini kaydetti.